otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala Kütahya'da cadde ve sokaklar partilerin seçim büroları ve bayraklarla donatıldı. Hal böyle olunca ortaya görüntü ve ses kirliliği çıktı. Bizler de Ekspres Haber olarak vatandaşlara konuyla ilgili düşüncelerini sorduk. İşte cevapları.
Görüntü olarak etkiliyor tabii. Güzel bir görüntü değil.
Hı hı. Peki bu senin e, seçim Peki e, seçime olan et, e, mesela seçim zamanı vereceğin kararda etkili olur mu bunlar?
Sade olması daha güzel. Hayır. Etkili olmaz. Yani bayrakla veya böyle şeylerle etkileyemez.
Daha çok şey, çevre kirliliğine sebep oluyor. Bunların olmaması lazım şeyler. Bu afişlerin hiç olmaması lazım. Herkes öyle düşünüyor. Ben de
Peki e, bunlar sizin oyunuzu etkiler mi?
etkilemez.
Şimdi şöyle, ben e, buradan uzakta oturuyorum. Bu gürültüleri, müzikleri duymuyorum da ama bir şekilde de seslerini duyurmaları lazım. Ben çok rahatsız olmuyorum açıkçası.
Hı hı. Peki e, bunlar sizin e, bu tür hani e, malzemeler, propagandalar sizin oyunuzu etkiler mi? Bayraklar, müzikler.
Yok, sanmıyorum. Etkilemez. Benim kafamda var bir şey. Muhakkak sandığa girdiğimde de o çıkacak.
Ben memnun değilim. Bak kulaktan bana işliyor zaten. Memnun değiliz kızım.
Peki bun, e, bu yapılanlar senin oyunu etkiler mi?
Et, etkilemiyor. Dursun böyle. Daha seviniyor bile oldu mu? Et, olsun. Ondan bir şeyim yok.
Vallahi müsrif olduğunda ne diyor? Müsrif çünkü. Hiçbir huzure böyle her yakaya. Sadece bura değil ki her yakada. Bir de kopuyor, dökülüyor, atılıyor.
Yaz, yaz oluyor.
Yazık, günah.
Yaz.
Peki bunlar senin oyunu etkiler mi? Hangi partiye oy vereceğini etkiler mi bu bayraklar, müzikler?
Ya etkilemez, verin geçer.
Tamam.
Veri geçer. Hangisine gönlüm yatıyorsa ona veri geçer.
O sır, sır aramızda.
Vallahi şöyle bir şey, mübarek günde yüksek sesin biraz fazla olması birazcık bayağı iyi değil yani. Bayraklarda bilemeyeceğim artık kişilerin şeyine göre. Çünkü bu coğrafyada yani Ege'de ve İç, İç Ege'de genelde herkes kendi siyasi partisinin amblemini, liderinin resmini görmek ister. Onu da vatandaşlara bırakıyorum. Başka diyecek bir şey yok.
Peki abi bu sesler, bu e, bayraklar senin hangi partiye oy vereceğini etkiler mi? Yönlendirir mi seni?
Bence etkilemez. Sadece mesela tuttuğum partinin e, olan güvenim daha da artar. Onun haricinde pek bir şey yok yani.
Hayatta etmez.
Hı hı. Neden amca?
Niye etsin ki? Partilerin bayramı, herkes asmış. Hoşuma gidiyor hatta. Değil. Bunlar seçimden seçime olan şeyler. Normal.
Peki abi e, bunlar senin hangi partiye oy vereceğini etkiler mi?
Etkilemez. Kafamda var, ona vereceğim.
Zaten insanlar hayatı rahatsız kardeşim ya. Bırak yani şimdi yani buradaki hani bir bayrak şey değil. Yani bir tane bizi rahatsız etmeyen zaten bizim Türk bayrağımız. Onun harici illa ki rahatsız ediyor ya. Yani insanlar zaten rahatsız. Şöyle bir gez, gezene insanlara bir bak be yani. Zaten insanlar bunalımda şeyde. Bir de bunlar çıkıyor yani. Zaten kim bu bayraklar nereden çıkıyor? Senin benim sabah başlayacak seçimlerden sonra her şey hayat bağlı. Zaten devam ediyor. Onun için yani Allah sonumuzu hayırsın kardeşim. Şu anda diyecek hiçbir şey yok yani.
Peki abi bunlar senin oylarını etkiler mi? Hangi partiye oy vereceğini, bu bayraklar, müzik, sesler, müzik.
Ya kardeşim oy pusulasını aldığın zaman kim hedef veriyor? Kendin hedef veriyorsun. İnsanların gideceği bir nokta vardır yani. Şimdi sen ne kadar da bana desen ki A partisi B partisi değil. Yani şu kalbinde geçen bir oy vereceğin bir insan vardır. Oy pusulasıyla beraberinde giriyorsun. Yani yanında hiç kimse girmiyor, kamera olmuyor. Vereceğin oy, oy noktasında o anın atmosferi Allah gösterirse oyumuzu kullanırız. Biz de insanlar için de hayırlı olsun deriz yani.
Rahatsız oluyoruz elbette.
Çok abi rahatsız ediyor ya. Bir an önce bitmesini istiyorum yani. Bir an önce bitsin.
Peki bunlar se- senin hangi partiye oy vereceğini etkiler mi?
Ya etkilemez abi. Aklımda var zaten yani. İstedikleri kadar bayrak koysunlar. Etki etmez.
Ediyor. Yani.
Hı hı.
Her zaman diyorum çoğunlukla rahatsız ediyor. Ama eskisi kadar gürültülü değil. Biraz daha sakin şu anda mesela.
Hı hı. Peki bu çalınan müzikler, bayraklar sizin oyunuzu etkiler mi?
Hayır, etkilemez. Çünkü yapılan işe bakarsın, icrata bakarsın. Ya bunlar olsa olur, olmasa olur yani. Bence büyük bir israf bunlar.
Ve bunlara yapılacak masrafları bence başka bir şeylerle değerlendirilebilirdi ya. Yani günah. Her yer bayrak, her yer pankart, o seçim otobüsleri başka bir şeylerle değerlendirilebilir abiciğim. Teşekkür ederim.
Abi bir de bunlar şimdi senin oyunu etkiler mi?
Ben zaten M H P'ye vermem. C H P'ye vereceğim abiciğim. Bunu da yaz abi.
Eyvallah.
Gözü çok fazla yoruyor. Hiç gerek yoktu yani. Kimin bayrağı çok olunca ona fazla oy verecek diye de bir sorun yok. Hiç gerek yoktu bence.
Peki e, sizin oyunuzu etkiler mi bu bayraklar, müzikler?
Hiçbir anlamda hiçbir yani gerek yok aslında, ne gerek vardı bunlara? Yani çok saçma. Bunlara verileceğine az önce onu konuşuyorduk. İftar verilebilirdi buna yapılacak masraf yerine.